Komedi Craft'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Korku Ormanı adında bir korku oyunu oynayacağız. Ya yok artık. Vallahi arkadaşlar hiç oynamadım ben bu oyunu. Çok zor kullanımı. Ne? Bum. Ha. Bir şey olacak. Niye seçimden bir şey olacak gibi bir şey geliyor. Acaba bunda ölme var mı? sekiz tane şey bulacağız galiba. O kitap gibi şeylerden bulacağız. Neyse devam edelim. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Oha, iki tane buldum. Burada bir şey mi var? Sen nesin? Evet dostum. Allah! Bu neydi lan? O nasıl bir tip? Bir dakika, nasıl oluyor lan o? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi sonsuza kadar yürümemiz gerek. Neyse hadi. Hadi. Ben bu videoyu bitirdim. Ben hayır. Hayır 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 hayır. Bas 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 bas. Hayır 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 hayır. Nereye gittim göremiyorum. Nereye gittim göremiyorum. Nereye gittim göremiyorum. Nereye gittim göremiyorum. Nereye gittim göremem. Nereye gittim yok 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 bir şey. Lo lo lo. Vera vera ver vera. Arkadaşlar sesi kıstım. Ee, azıcık açayım.
Tamam. Bu kadar ses yeter bence. Sesim inşallah geliyordur arkadaşlar. O da biri mi var? O da biri mi var? O da biri var. O da biri var. O da biri var. Yok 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 yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Dön dön. Şimdi biz nasıl buluyoruz bunları? Allah'ım. Şimdi o adam burada. Böyle bizi gördüğünde öyle ses çıkıyor. Bak yürüyor. Şerefsize bak yürüyor. Gelme lan. Pezevenk. E, pezevenk. Tövbe tövbe. Gelme. Allah'ım geliyor. Geliyor. Hem de iki kişiler. Gelme. Gelme. Oğlum. Aman. Hayır hayır gelme. Bir şey soracağım da ben bunlardan nasıl kaçacağım arkadaşlar? Kişi ne ya? Siz kimsiniz? Yaklaşma bana. Hayır. Arkadaşlar bu kadar bile anlayamadım ya. Şimdi yukarıdaki şeyleri toplayacağız. Ben de anladım da. Şimdi biz burada ne yapacağız onu anlayamadım. Bu ne? Bu, bu ne? Ne şey aldım ben de anlayamadım da neyse. Arkadaşlar galiba bu bölümde ben bitiremeyeceğim. İkinci bölümü galiba ben hazırlanacağım. Neymiş neyi değilmiş diye deneyeceğim arkadaşlar. Ama bitireceğim. Kendime inanıyorum. Allah! Şimdi bir yanımda olanlar var. Bir de şöyle salak gibi kıpırdı. Aha gördüm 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 gördüm. Allah Allah. Allah Allah Allah. Kaç. Şimdi kaç kaç. Bas bas bas. Bas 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 bas. Böyle kontrolleri olanlar çok zorlanıyorum ya. Dönmekte. Arkadaşlar. Kimse yok değil mi? Tam kimse yok. Allah'ım. Ben çenemi keseyim. Ben o çene... Allah'ım. Gelme. Gelme. Allah'ım sana geliyor. Bas. Bas. Allah'ım sana geliyor.
Allah'ım. Oğlum keşke yerlerini göstersen. İpucu ipucu versen. Bunlar beni kesip yerler lan. Nerede lan? Allah'ım oradalar. Sıçtık lan. Yaklaşma. Öte kaç. Lan yaklaşma. Nerede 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 yok bir şey. Yok bir şey, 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 yok bir şey. Dön sonra yok bir şey ya. Aa. Ya. Hayır geçeceğim. Hı? Gel lan. Hadi gel. Aa dur dur. Bir dakika, nasıl bir oyun lan bu? Şimdi dört oldu. Nasıl yani ya? dört bilinmiyor. He? Bu hayatta kalmaya mı çalışıyoruz ormanda yani? Şimdi bulmayı. Galiba arkadaşlar bu amaç. Allah! Bak ya. Tip, bir şey diyeceğim de neyse, tövbe tövbe. Gördün mü? Oo o o o o o o. Gelme, gelme, gelme. Yakaladı, yakaladı. Ya bitti. Game over. Bak ya, ayağa bak. Arkadan de, arkadan. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Bu videonun ikincisinde kazanacağım. Kendime inanıyorum. Anlayamadım oyunu da. Neyse, görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.